Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir çekim videosuyla da karşınızdayız. Malum şahıs Sefacan Demirci.
Hep baskın oldun.
Gördüğünüz gibi senin ne işin var burada?
Oğlum
Arkadaşlar şuraya bakın. Bakın araba az daha yola inecekmiş. İyi durmuş.
Oğlum senin işe düştü. Ne
Bakın şöyle.
Salak, ben buradan aşağı inmedim. Ben ha buradayım.
Evet. Sefa.
Buradan inerken düştüm.
Yani
Öküz.
Mehmet, Sefa.
Langona. Langona.
Ben sana söyleyeyim mi? Bu bunu çekmez.
Şuraya bakın.
Oğlum çekmeyecek. Sen benim buradan yana doğru şeyimi attıracağım. Arkaya attıracağım buraya. Ben ondan sonra geri gideceğim, böyle çıkacağım buraya.
Evet arkadaşlar, hiç karışmayacağım. Bakayım ne yapacak o küçük akıllarıyla.
Tamam da oğlum böyle şey lazım.
Hiçbir şey demeyeceğim.
He?
Sadece video çekeceğim.
Oğlum sen geçsene traktör şuraya.
Oğlum senin işi yok, demiri yok, demiri.
Tamam sen ha buraya gel Uğur.
Yok T'lik bir iş yok. Ha buraya getirsen. Ha bu, ha bu koldan. Hatta sen buraya geleceksin geri geri.
Ee, bir de bir de attığı gübreye bak.
Şuraya. Sana buradan bağlayacağım, benim gö götü attıracağım.
Oğlum ben buraya geldim seni ancak en fazla bu sefer buraya yan çekiyorum ha.
Ay. Kayra.
Lan oğlum ha buradan geleceksin. Ha bu alttan.
Oğlum baksana buraya geleceğim oğlum ne fark ediyor?
Arkadaşlar deli sava fındıklığı burası.
Sefa buraya geldim yanaşacağım. Ha burada teyi bağlı zincirle.
Sefaların otuz iki dönüm civarı.
Tamam getir sen traktörü. Zincir vardı senin.
Zincir vardı oğlum ama o köye ha var ya bu.
iki T dört yüz seksen.
Ahmet oğlum. Ama Sefa abi kayıyor araba kayıyor.
Araba işte şuraya. Var ya şu dal olmasa anasını sikeceğim ha.
Ya sağ.
Evet arkadaşlar, bunun mazotu bitti. Başak geldi şimdi. Başak çekecek. Görüyor musun? Adam bile diyor profesörü burada ya diyor. Ben niye geldim diyor yani benim için diyor. Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Şu Uğur'a bakın. Bu mazotun yok, niye traktöre biniyorsun? Bu lanet onun. Bu da Sefa'nın. Allah aşkına şurada ne işi var bu Sefa'nın ya? Az daha Allah korumuş yola inecekmiş. Salak. Şuradan gelirken gübre götürmüş. Buradan gelirken şurada traktör kaymış. İyi akıl etmiş, aşağı çevirmiş bari traktörün. Yan olsaydı devirirdi.
Tabii canım.
Tabii canım.
Yol işte oğlum.
<laughs> Tabii canım.
Yapıştır baba.
Tabii canım.
Betül abi yetiş.
Zincir var mı sende? Çıkar o zinciri.
<laughs> Sefa.
Taksın onu.
Şu arkada zincir al Sefa. Benimki zincir al.
Safa. Safa.
Beytullah abi. Nereye gidiyorsun? Ha bu bu.
Eyvah. <laughs> Eyvah.
Yok yok gel gel.
Eyvah.
Abone çek. Bana bak.
Böyle gel hey.
Sefa. Abone abone bir alalım bir.
Dur onu en son. Ha böyle gel, ha böyle gel gel.
Onu mu çekeceğiz?
Yok yok benim ha bunu bunu.
Eyvah.
Tamam gel gel. Ha böyle gel, ha böyle.
Oğlum bunu mu çekeceğiz?
Ha bunu şimdi bir alalım buradan.
Beytullah abi. Şunu muzutu kaydı ya. Bunu buraya alalım. Ondan sonra yol açılsın. Stefan traktörünü alırsın.
Sen oradan aşağı gelmedin.
Çekeyim ben onu. Ona mazot koymayacağım mı sen?
Ya şu koyacağım mazot geliyor da. Ha buraya kadar alalım bunu.
Ya oğlum ha Beytullah abi ha buradan.
Çalışmaz yoksa.
Ya buradan böyle yukarı çekeceğim onu.
Tamam çek abi. Ya fark etmez.
Sefa, ha buraya girsin. Şu koldan bağlayın. Arabanın arkasını çeksin.
Sefa abi.
Yani gel. Gel. Gel.
Sıfır.
Ha? Sefa. Uğur sen bekle ben çekeyim.
Bana bak. Oğlum bana böyle ileri gideyim. Geri geri geleyim.
Nasıl gideceksin?
Oğlum abi böyle azıcık ileri gideceğim. Sağ olun.
Nerede?
Aa.
Oğlum oradan yana olur.
Yan da gider oğlum.
Ya buradan bağlayayım sana şimdi alırsın.
Oğlum kayıyor diye.
O zaman ne yapacağız biliyor musun Sefa? Ocağı zinciri bağlayacağım.
Oo,
Ocağı zinciri bağlayacağım. Ben aşağı doğru çek.
aşağı.
Ama ne yapacağım başka Sefa? Ha Sefa? Olmaz, başka türlü yok. Ama farklı yapmayacağım. Tamam tamam oğlum. Öyle yapacağız Sefa. Anladın beni?
Oğlum bence benim dediğim gibi sanki daha iyi alır.
Yan olur yan.
Oğlum en dipten gideceğim daha.
Yan olur olmaz. Sen beni dinle.
Olmaz.
Bekle. Başka türlü çıkmaz o buradan. Yeter Sefa.
Sen şimdi nereye geliyorsun? Değil mi?
Ha?
Nereye geliyorsun? Oğlum ocağı kaçsana. Fırfır bağla fırfır.
Uğur ben geri alacağım onu takacağız öyle çıkın.
Oo, önden tak, önden. Öne tak sen. Öne tak. Anladın mı demek istediğimi? Tak öne. Yetiyor mu? Dur geleceğim. Al. Öyle yan çek. Taksana oğlum ona. Güzel yanı tak. Sefa. Hemen kaydırma traktörü. Ona bir şey olmaz oğlum orada. En son yatar. Yetiyor mu? Az daha gelir mi? Tamam mı?
Çek.
Sefa yavaş yavaş.
Durun. Tamam.
Gel gel sen gel gel.
Oy!
Dur dur. Dur dur. Ocağı alsın dur.
Gel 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 gel.
Tamam oğlum.
Samet!
Bakıyorum bakıyorum. Dur abını alsana.
Sana bir şey mi? O video sakın yayın.
Bir şey olmaz.
Allah sakın Hayır bak sakın ha Samet.
Ya saçma saçma konuşma. Ya bir sus.
Yok yok.
Bir sus ya. Korkmadı çıktı. Allah.
Tamam oğlum bırak. Dur.
Dur dur hayır elleme elleme elleme.
Oğlum gider gider.
Dur kayacak araba dur.
Tepeye
Dur. Dur. Avını alsana Uğur.
Aşağı. Oğlum.
Nereye? Gel.
Tamam.
Vur vur.
Ne? Arkadaşlar şuraya şey yaptık. Güzelce ne çıkarttık traktörümüzü. Abi korktu, binemedi, ben bindim gene. Binmeyecektim ama gene ben bindim. Tamam fazla gelme, fazla gelme, kayar gene. Gene ben bindim. Şuradan ocağa taktık zinciri. Ee, anca öyle, öbür türlü çekmedi. Uzundu zincir. Ocağın arkasından bağladık. Ben onunla geri geri, bu da buradan böyle şey yaptı. Çıktı öyle. Öyle olunca gitti yani. Çıkarttık Allah'a şükür. Şimdi mazotu biteni çekeceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı şey.
Dön yukarı yukarı dön.
Sefa!
Dön geri gel.
Gel şimdi. Gel.
Abi.
Sef gel gel Sefa.
Geri gel geri. Geri geri.
Kır direksiyonu.
Geri gel. Dur yukarıya.
Kır direksiyonu kır. Kır direksiyonu. Tek fren yap. Gel gel sen gel, kurtarıyor gel sen. Gel.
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 Tek fren, tek fren gel.
Dur. Dur. Tamam gel şimdi. Tek fren yap. Tek fren yap. Yap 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 yap. Gel.
Tamam yeter, fazla fazla yeter. Yeter.
Yok yapsın, yukarı doğru çıksın. Sefa gel.
Ya az az şey yap, ileri git ileri.
Gel gel geri.
Hayır.
Ha ona dikkat et. Şimdi sollu ileri yap. Sollu. Yap. Tamam şimdi kır. Kır yana. Tek fren yap, tek fren. Dur dur bekle. Dur. Yap. Ha, yap yap git git git, bir şey olmaz git. Arkana dikkat et. Kafayı yukarı almaya bak.
Gaza gaza bas gaza.
Kaptır kaptır. Evet arkadaşlar. Müthiş şeyimin sayesinde çıkarttık. Şimdi bunu çekeceğiz. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videolar daha çok gelecek. Sık sık gelecek. Ee, kanalıma abone değilseniz de abone olun lütfen.
Git oraya gel.
Arkadaşlar bakın şu ocağa taktık zinciri. Böyle yuvarlak şekilde. Öbürü oradaydı. Böyle. Ben oradan aşağı asıldım. Böyle makara gibi çektik. Allah'tan zincir uzundu. Yoksa normalde yerler ıslak. Çekmiyor yani. Gömülüyor traktör. Toprak da açma toprağı olduğu için ondan dolayı dediğim gibi olacak.